Düşünceleri, fırsat verenleri, yenilikçileri ve gerçekleştirenleri temsil eden Mavi. doksan bir bin kişi yüz on iki yıldır kırk yedi ülkede. Gerçekliğin evine hoş geldiniz. Mavi'nin evine hoş geldiniz. Coldwell Banker'a hoş geldiniz.
Merhaba, Gökhan Taş ben. Coldwell Banker Türkiye Ülke Başkanıyım. Gayrimenkul, bir insanın hayatı boyunca aldığı veya sattığı en önemli ve en değerli alım-satım kararı. Bizler Coldwell Banker olarak insanların gayrimenkul hayalini bin dokuz yüz altıdan beri gerçeğe dönüştürüyoruz. Yıllık iki yüz elli milyar dolar gayrimenkul satışına ve altı milyar dolar gibi bir komisyon gelirine sahibiz. Dünyadaki her zengin insan gerçekten çok zeki. Ama her zeki insan zengin değil. Girişimcilik zeki insanların zengin olmasındaki anahtar. Sizler de kendi geleceğinizi değiştirmek, çocuklarınızın geleceğini değiştirmek istiyorsanız Coldwell Banker'la bir adım atabilirsiniz. Bir işi ya yaşayarak öğrenirsiniz ya da yaşayandan. Bizler Coldwell Banker Türkiye olarak işin içinden geldik. İşin içinde kalmaya, işin zirvesinde olmaya devam edeceğiz. Siz de bu yolu bizimle birlikte yürüyerek dünyanın bir numarası, kendi bölgenizin bir numarası olmak istiyorsanız gelin bizimle tanışın. Bu geleceği beraber çizelim.